Merhaba.
Daha geldi, daha geldi.
Şey belki.
Bir şey yok kanka. Dur bak Apo.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube için şey oyun yapımcısını göstereceğiz. Bir dakika.
Arkadaşlar.
İki.
İkinciye girin. Ve bizim yaptığımız gibi yapın.
Red Bull.
Red Ball dört.
Direkt bunu yapmayın. Böyle direkt öldürün. Bitti bitti. Ve şu karşıya tıklayın.
Arkadaşlar geçin. Arkadaşlar şuradaki çubuğu alın ve aşağı atın.
Ana olmadı. Yarım saat uğraşacağız şimdi. Arkadaşlar yeniden başlatıyorum, olmadı. Bir dakika. Hepsi Berat yüzünden.
Aynen aynen.
<laughs> Dedik ona baktım diye düştüm. Ya niye olmuyor? Sen beddua mı okudun bize abisi?
<laughs>
Beddua okumayı da <laughs> bilmiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik üretiyoruz. Hangi oyunları oyna?
Arkadaşlar belki P U B G'de oynar. P U B G'de yaparız.
Ana P U B G'de kaç? yirmi sekiz kaç leveldik?
yirmi dört, yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi dört, yirmi beş lira.
Ama çöp atı.
Ay ya sen oynamayı bilmiyorsun ya.
<laughs> Abi, abi hile, bir dakika bir dakika. Yapacağım bugün.
Arkadaşlar şimdi yapacağız. Daha yeni yaptık. Ve gördük. Şimdi niye yapamıyoruz bilmiyorum.
Ses kaydetmemiş.
Arkadaşlar bakın şimdi geliyorum.
Bir.
iki, üç ve bu ve bu ve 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 bu.
Daha çok video içeriyoruz arkadaşlar. Bay bay.